Herkese merhabalar sevgili e, Başak Burcu arkadaşlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte yirmi üç ve yirmi dokuz Mayıs haftasına bakacağız. Haftanın enerjileri nasıl, ne gibi enerjiler sizi bekliyor bakacağız. Kartlarımızdan öğrenmeye çalışacağız. Ee, sizden istediğim YouTube kanalıma abone olabilir ve beğeni tuşlarına basabilir. Bu şekilde bana güzel enerjinizi, desteklerinizi yollamış olabilirsiniz. Ee, ki çok istiyorum e, H P'ye katılmanızı. Yeni gelen misafirlerimiz varsa e, öncelikle güzel açılımlar gerçekleştirdiğimizi düşünüyorum ve bu açılımlarda sizin olmanızı da çok istiyorum. Şimdi e, düşündüğünüz birisi varsa bu kişinin üç kere ismini sayıklayabilirsiniz ya da niyet alabilirsiniz. Artık e, o kişiye yoğunlaşabilirsiniz, zihninizde canlandırabilirsiniz ya da istediğiniz herhangi bir niyette bulunabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi e, sizinle birlikte kartlarımı karıyorum. Bakıyorum yirmi üç ve yirmi dokuz Mayıs haftasında sizi neler bekliyor, ne gibi enerjiler söz konusu sevgili Başaklar. Görelim. Bakalım yirmi üç ve yirmi dokuz Mayıs haftasında Başak Burcu arkadaşlarımı neler bekliyor, ne gibi enerjiler söz konusu olacak bir görelim. Evet. <clears throat> Şimdi burada bir kalp kırıklığı gördüm arkadaşlar sevgili Başaklar. Yani üçüncü durumlardan kalbiniz kırılacak olabilir. Bu yirmi üç yirmi dokuz Mayıs haftasında e, bir kırık kalp gördüm. Ve burada e, belki de üzüntüleriniz var, gözyaşlarınız var. Artık bu hafta içerisinde sanki biraz e, kötü etkilenimler olabilir. Üçüncü durumlardan biraz kendinizi üzebilirsiniz. Birazcık yıpratabilirsiniz. E, bu konuyla alakalı şöyle söyleyeyim. E, bir e, hayal kırıklığı da olabilir. Yani belki de bazı arkadaşlarım için aşk üçgeni gibi bir durum olabilir. E, böyle durumlar söz konusu olabilir. Üçüncü durumlardan e, ilişkinizde bir takım sıkıntılar çıkmış olabilir ya da işle alakalı gerçekten de üçüncü kişilerden dolayı biraz üzücü durumlar yaşanmış olabilir ya da aile konusunda e, biraz kırgınlıklar olmuş olabilir. Sonrasında asılan adam gelmiş. Şimdi burada belli ki bir kalp kırıklığı yaşıyorsunuz. Kalp kırıklığından sonrasında asılan adam gelmiş. Yani bir şeyleri sanki beklemeye almışsınız. Bir şeyleri gözlemliyorsunuz. Bekletmeye almışsınız bir şeyleri. Sanki bilinçli bir bekleyiş var. Yani belki de kalbinizi e, kıran kişiler acaba ne yapacak, nasıl bir eylemde bulunacaklar gibi bir e, eylem mi var? Acaba bir bekleyiş mi var? Ya da bu ilişki e, nereye gider? Acaba çözümleyecek mi, çözümlemeyecek mi gibi beklediğiniz durumlar mı var? Ya da bu kalp kırıklığını çözebilecek mi dediğiniz E, gibi sorunlarımız mı var? Yani burada e, şöyle söyleyeyim, sanki kendi sezgilerinizi dinleyeceğiniz, biraz kendi kabuğunuza çekileceğiniz, kendi iç dünyanızda bir şeyleri sanki tartacağınızı görmekteyim. Yani burada sanki e, artık kendinize zaman ayırıp böyle yaşantınızı tekrardan böyle tekrardan gözden geçirme isteği olabilir. Yani burada çünkü inziva kartı da gelmiş ki e, burada içsele bir dönüş var. Yani kendi e, içsel dünyanızda sanki bilinçaltınızda bir şeyleri tartıyorsunuz. Bekliyorsunuz, beklemeye almışsınız. Hatta askıya almışsınız bir şeyleri. Belki işinizi, belki de ilişkinizi askıya aldınız. Artık belki de arkadaşlarınızla çok sık görüşmüyorsunuz ya da iliş-, iletişimi biraz kesmiş de olabilirsiniz. Belki de evden çıkmıyor olabilirsiniz bu hafta. Böyle enerjiler gözüküyor arkadaşlar. Sonrasında dediğim gibi kılıç dörtlüsü gelmiş. Şimdi kılıç dörtlüsüyle birlikte bir inziva vakti var. Yani e, burada bir dinlenme isteği, bir tatile kaçma isteği. Yani burada bir dinlenme var. Bu yüzden askıya alınmış ki zaten kalp yorgunluğunun verdiği sanki bir durumla alakalı bu. Şimdi kalp yorgunluğunuzdan dolayı burada bir şeyleri askıya alıyorsunuz, dinlenme isteği oluyor ve bir tatile kaçma isteği oluyor arkadaşlar. Yani burada e, artık ortamdan geriye çekilmek, bir iyileşebilmek için kendinize zaman ayırmak istiyorsunuz. E, yakında böyle gerçekleşecek iyi bir döneme gerçekten de hazırlanmak, değişiklikler yapmak istiyorsunuz burada. Çünkü henüz çözülmeyen konular var bu tarafta ki kendinize zaman ayırmaya gerçekten de ihtiyacınız olacak. Ee, burada e, çünkü zihinsel bir soruna sanki karşı karşıya kalabilirsiniz ve bu yüzden de e, size e, gerçekten de güçlü bir zaman dilimi gerekiyor. E, burada e, biraz sakinlik, durgunluk, artık böyle belki de gerçekten de iletişim problemlerinden dolayı, yani o artık sorunlardan, engellerden dolayı kalp kırıklığıyla alakalı artık o tariflerden, o durumlardan arınabilmek için demek ki sizin şifalanma dönemine ihtiyacınız olduğunu görüyorum. Evet, bir duraklama var, bir gerileme dönemi var burada arkadaşlar. Bir şeyler durdurulmuş. Şimdi burada e, inziva vaktinden sonrasında artık kılıcı alma isteği size doğacak. Çünkü artık bir şeyleri kazanmak ya da kazanılmak isteyeceksiniz. Kılıç ası gelmiş. Şimdi burada iyi kötü bir şekilde bir zafer elde edecek arkadaşlar. Bu zaferin kazananı ya siz olacaksınız ya da sizin kalbinizi kıran kişi olacak. Çünkü bu kişi ya sizi bırakmak istemeyecek ya da sizi gerçekten de elde etmek isteyecek. Çünkü e, belki sizinle bir şeyleri e, gerçekten de güzelleştirmek iste, ya istiyor olabilir ya da bir şekilde sizi kazanmak istiyor olabilir. E, dediğim gibi kılıç ası ile birlikte şunu hissediyorum ben.
E, kılıçası bana böyle e, kutsal adaletten de bahsediyor. Yani böyle e, başarıyı yakalamak değil de sadece rakiplerinizi yenmek. Belki de rakiplerinize karşı gerçekten de yoruldunuz. Artık rakiplerinize karşı kılıcınızı tutacağız ve artık o tacı, hak ettiğiniz tacı belki de alacaksınız. O rakipleri yeniyorsunuz sanki. E, artık bir girişim, bir cesaret söz konusu olabilir. Artık belki de şüphelerim vardı, kırgınlıklarım vardı. Artık bunlardan, bu kalp kırıklığından belki de arınıyorsun. Çok güzel. E, artık bu sorulara karşı e, tutarlı, böyle kararlı bir yaklaşım belki de sargılayabili-, yani, e, pardon, sergileyebiliyorsun. E, belki de özgürlüğün yoktu. Özgürlüğünü belki de kazanıyorsun. Belki de bir başarı ya da e, engellerin artık ortadan kalkması söz konusu olabilir arkadaşlar. Burada hava burcu enerjileri alıyorum şimdi. Yani burada e, Başak Burcu arkadaşlarım, hava burcu enerjileri daha çok yansıdı. Eee Düşündüğünüz kişi hava burcu enerjileri de olabilir. Belki de onun da dinleme, dinlenmeye ihtiyacı var bu hafta. Ki onunla birlikte sizin de dinlenmeye ihtiyacınız var. Sizler bir tatil yaptıktan sonrasında zaten bu zaferi hissedeceksiniz. Ya ilişki hayatınızda ya da iş hayatınızda artık problemlerin çözüldüğünü göreceksiniz. Hayatınızda bir şeylerin düzene gireceğini görüyorum. Çünkü kendinizi aydınlatmakta ilk adımınız kılıç ası olacak arkadaşlar. Evet, çünkü bize adaletten bahseder, merhametten bahseder, düzenden bahseder ve kudretten, mantığı bile simgeler burada. Yani burada ee, sanki bir merhamet göstereceğiniz durumlar olabilir. E, adaletin de geleceğini görüyorsunuz. E, çünkü e, haksızlıklar yapılmış olabilir ve artık adaletin işlemesi gereken durumlar olduğunu hissediyorum ki ardından mahkeme kartı geldi. Şimdi mahkeme kartı ile birlikte e, bakalım neleri hissedebiliriz burada. Şimdi mahkeme kartı bana şunu hissettiriyor. Şimdi bir şeyler değişecek, yüzde yüz değişecek. E, mahkeme e, artık e, böyle yeniden doğuşu simgeliyor. Bir şeylerin kurtuluşu artık e, deneyimleriniz böyle bir şekilde size yol gösterecek. Bir uyanış gerçekleşecek arkadaşlar. Artık bir şeylerin farkındalığını yaşayacaksınız. Çünkü kendinizi aydınlatmakta ilk adımınız kılıç asıydı. Ve burada mahkeme kartıyla birlikte artık bir uyanış gerçekleşecek ya da bir yargılama, bir hesap günü. E, bu hafta sizi bulacak. Aşkta mutluluk ya da gerçek aşkı bulacağınız bir hafta olabilir. Ya da dürüstlüğün getireceği başarılar, hedefler olabilir. Ee, artık hedefe ulaşabilirsiniz. Belki de olumlu mu, e, pardon, Olumlu mahkeme kararları olabilir. Affedilmek, affetmek olabilir. Günahlardan arınmış, yeniden bir e, doğuş ile kendinizi daha iyi hissedeceğiniz bir hafta olabilir. E, burada e, içten gelen ya içten gelen sese kulak vermek gerekiyor. Burada belki bir terfi olabilir ya da bir ilişkinin bir üst seviye atlaması olabilir ya da işle alakalı bir statü yükselmesi olabilir. Bir şeylerin ilerlemesini görüyoruz burada. E, artık bir şeylerin dirilmesi. Belki de o güçlü, o eski güzel duygular tekrardan uyanacak. Tekrardan e, ilişkinin güce kavuştuğunu görebilirsiniz. Ya da işle alakalı gerçekten de kendi sağlığınıza kavuşabilirsiniz. İş konusunda gerçekten de sevdiğiniz işe belki de tekrardan başlayabilirsiniz. Çünkü burada bir şeyler askıya alınmıştı. Artık o askıya aldıklarınızı tekrardan e, eyleme döküyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel, çok güzel. Evet. E, sonrasında burada şimdi e, üzücü bir kart geldi. Açıkçası bu kartın gelme sebebi sanki e, bazı arkadaşlarım için e, affetme konusu ne yazık ki olamayacak gibi gözüküyor. Yani e, uzun bir dinlenmenin ardından sonrasında artık mahkeme kartıyla birlikte artık bazı arkadaşlarım gerçekten de affedecekler. Gerçekten de bir barışma sağlayacaklar. Ama bazı arkadaşlarım sanki gitmek isteyecekler bu ilişkiden. Çünkü e, tartacaklar, bakacaklar, duruma artık karar verecekler. Sonra diyecekler ki ben yargıladım, artık hesap günü geldi ama artık benim E, bu üçüncü durumları affedebilecek durumda olmadığımı ben gördüm. Ya da e, üçüncü durumları affetsek de gibi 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 problemleri sayacaksınız. Şimdi burada e, gidecek olan kişi bence e, sanki sizsiniz. Öyle hissediyorum. Yani bitireceksiniz sanki bazı durumları. Ya da karşınızdaki insan da olabilir. Artık bir hesap günü yaklaşıyor ve burada e, üzücü e, bir gidiş var. Burada bir hüzünlü bir ayrılık, e, bir kopuş var bazı arkadaşlarım için. Burada bana su burcu enerjileri verdi bakın. Burada hava burcu enerjileri var. Düşündüğünüz kişinin yükseleninde hava burcu enerjileri olabilir. Bu giden kişinin enerjilerinde de su burcu enerjileri var. Bunu da söylemek istiyorum. Şimdi burada E, artık e, siz ya da karşınızdaki kişi yüksek ihtimalle, bilmiyorum siz andırıyor bana ama e, burada sanki bir üzüntülü gidiş var. Aslında bu kişi gitmek istemiyor. Yani sadece e, ilişkinin belli ki temelleri çok güçlü atılamadı ya da bir şeyler gerçekten de berbat edilmiş olabilir. E, ve bu durumlar gerçekten de çözülmüyordur. E, yargılasanız da bir şeyleri çözümlemeye çalışsanız da demek ki bir şeyler üzücü kalmış. Bir şeyler gerçekten de yara almış.
Artık bu tariften dolayı sanki bazı arkadaşlarım bu tariften biraz kurtulamıyorlar ve biraz hüzünlü gidiş var burada. Gitmek zorunda kalmak var. Yani zorunda kalınan bir gidiş var. Yani burada belki de maneviyata ulaşmak için sizler bu ilişkiyi bitirebilirsiniz. Artık bu başarıyı, bu zaferi elde edebilmek için bu ilişkiyi terk edebilirsiniz. Çünkü bu ilişkide çok mutsuzluk ya da hayal kırıklığı yaşamış olabilirsiniz ki burada bir hayal kırıklığı var. Yani yüzde doksan bu giden kişi siz olduğunuzu hissediyorum. E, ve burada bir şeylerden artık uzaklaşma isteği, artık umutsuz ve yorgun hissetmek gibi gibi. Artık geçmişle bağ koparmak, artık geçmişin size iyi gelmediğini görmek belki de size bir farkındalık, artık bir uyanışla birlikte artık bir gidiş olacak. Yani bu uyanışı sizler yaşayacaksınız ve bu uyanış sonrasında belli ki bu ilişkinin size ya da o işin size iyi gelmediğini hissedeceksiniz. İşten çıkabilirsiniz ya da ilişkide bir şeylerin bitişi olabilir. Arkadaşlar, evet. Ee, üzücü bir kart, evet, ama yani kendi iyiliğinizi düşünüyorsunuz. Kendi sağlığınız artık, e, kendi ruh durumunuzu e, biraz ön, bunu yani e, göz önünde bulundurarak bu karara varacaksınız arkadaşlar. Çok da kötü bakmamak lazım aslında. Sonrasında Tılsım Kraliçesi geldi. Tılsım Kraliçesi ile birlikte şunu hissediyorum ben. Yani Tılsım Kraliçesi para konusunda, maddi ve maneviyat konusunda gerçekten de kendini iyi hisseden ve artık verimliliği tadan, bolluk bereket içinde bulunduğu bir dönemi bahsediyor. Yani burada e, sevgili arkadaşlarım artık bolluk bereket sizi buluyor. Belli ki toksik ilişkilerden kurtuluyorsunuz. Belki de o toksik bir işte neyse neyse işte. O toksik e, size kötü hissettiren şeylerden, kalp kırıklığınıza sebep olan artık hayal kırıklığınızı içinizden atıyorsunuz. Bolluk bereket sizi buluyor. Maddi anlamda kazanç yollarını gerçekten de çok güzel bir şekilde açıyorsunuz. Üretkenliğiniz artıyor. Artık zengin ve yardımsever, asil bir insana dönüşebiliyorsunuz. E, maddi konularda başarı, hediye, artık böyle e, daha çok güçlü hissettiğiniz, kendinizi artık rahat, güvenli hissettiğiniz ve e, güzelliklere de çok düşkün olduğunuzu görüyorum. Artık güzelliklere de kavuştuğunuz, çünkü artık güzelliği tercih ettiğiniz bir e, hafta olacak ki bize bu kart toprak enerjileriyle yansıtıyor sizin gibi. Burada artık e, daha iyi bir döneme geçiş yaptığınızı ve güzel bir geleceği sizi e, beklediğini görüyorum. Yani burada artık kurak geçmişi sizler aştınız. Artık toksiklerden kurtuldunuz. Artık e, verimliliği, bolluk ve bereketi, güzelliği sizler hak ettiniz Başak Burcu arkadaşlarım. Çok güzel. Bu açılımı da aldım. Sevgiyle kabul ettim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Açıkçası ben çok keyif aldım. Bu açılımı aldım. Sevgiyle kabul ettim. Ee, iyi ki varsınız, iyi ki buradaydınız. Ee, bu açılımlara katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Sevgiyle kalın arkadaşlar.